Bugün kemikleri işleyelim. Kemikler neydi? Os. Os kemik demek. Birincisi os longum, uzun kemik. Örnek olarak femuru verebiliriz. Kemiğin uzunluğu genişlik ve kalınlığından daha fazla olduğu için uzun kemik deniyor. Os breve kısa kemik demek. Yani buna da ossa carpileri örnek verebiliriz. El bileği kemiklerini. Uzunluğu, genişliği ve kalınlığı yaklaşık olarak birbirine eşittir bunların. Os planum yassı kemik. Örnek olarak sternumu verebiliriz. Bu kemiklerin uzunluğu ve genişliği kalınlığından daha fazla. Omurga kemikleri örnek verebiliriz. Bunlar hiçbir sınıflamaya uymayan şekilsiz kemiklerdir. Sesamoid kemikler. Bunlar kas ve tendonların içerisinde yer alır. Örneğin dizimizde bulunan patella kas ve tendonların içerisinde yer alıyor.